Herkese iyi akşamlar. 28.11.2025 saat 19.30 civarı. Köpeğimizi yine besliyoruz. Yemeği bugün bol. Gel. Geçen gün sade mama verdim, yemedi. Bu sefer evde bulgur vardı, pilav yaptık. Mama, yemek artı, ekmek artı derken bir karışım yaptık. Kediler de burada. Bu bunu bitiremez. Çünkü yemek bayağı çok. Gel. Çok sokak hayvanı var, çok. Kedi, köpek çok. Bunları düzenli günlük beslemeye kalksak inan kilolarca yemek yedirmemiz lazım. O da şu anda böyle bir imkanım yok. Işık. Gel, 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 gel. Bu burada doğdu. Daha önceki videolarımda var bu. Bunu annesi buna benziyor daha aynı. Kardeşi var bunun. Siyah beyazdı. Dişi. Bu da dişi. Bunlar barınaktan götürdüler. Bu barınaktan kaçmış galiba. Şu karşı taraf. Gel.
Bak, birbirlerine meydan okuyorlar. İnan içindeki küçük etleri, et suyunun değdiği yerleri tek tek seçiyor. Çok nazlı yemek yiyor. Bu büyük bir ihtimalle sahipliymiş. Zaten kulaklarını da kesmişler. Sahipliymiş. Sonradan bırakmışlar herhangi bir sebepten dolayı. Çok aç kalmamış. Sokaklarda çok aç kalmamış. Barınakta kalmamış bu köpek. Onun için böyle yemeği yerken nazlı nazlı yiyor. Sokaklarda biraz aç kalsaydın inan bunu var ya bitirmiştin şimdiye. Bu kedi de erkek. Sarı kedi. Şu da tam Garfield. Sen bekle. Sen bekle, o bitiremez, sen yersin. Hayır miniş. Bırak onlar da yesin. Ne oldu? Sakin ol. Tamam, sakin ol, tamam. Gel. Gel. Gel, gel. <laughs> Ne oldu? Ne var orada? Ne gördünüz? Buraya gelirken sanki ileride bir şey gördüm ama. Tilki desem tilki mi vardı burada? Karşı taraf mı? Şu karşı taraf arazi. Oradan rahatlıkla gelebilir. Çok da uzaktan gördüm. Kuyruğu da uzun tüylüydü. Tilki olma olasılığı yüksek ama kuyruğu tüylü bir köpek de olabilir. Ufak bir köpek de olabilir. <clears throat> Gel gel gel. Gel. Gitti. Bekledi bekledi sıkıldı. Hayvan haklı.
Sen neye kızıyorsun? Neyse, bu akşamlık bu kadar olsun. O yemeğini yiye dursun. Biz de evimize geçelim, çayımızı içelim. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.